Herhangi bir alanın 1950 ve 2000'li yıllara ait topografya haritaları incelendiğinde doğal ortamda insan etkisiyle meydana gelen değişmeler daha net görülebilir. Bu değişime bağlı olarak topografya haritalarında aşağıdakilerden hangisi gözlenemez? Topografya haritaları sadece ders kitaplarında yer alan izohips haritalarından ibaret haritalar değildir. Bu tür haritalarda lejant belirtilerek birçok özellik gösterilebilir. Örneğin ulaşım yolları, kent alanları, bitki örtüsü gibi özellikler, akarsular, göl ve bataklıklar, ormanlar, köprüler, hatta ve hatta kuyular ve çeşmeler bile bu haritada gösterilebilecek özelliklerdir. Burada taşkına uğrayan alanların değişmesi ifadesi kullanılmıştır. Taşkınlar akarsu havzasında aşırı yağış ve ani kar erimelerine bağlı olarak gerçekleşen su baskınlarıdır. 10. sınıf ders kitabı doğal afetler konusunda taşkınlar önlenemez ancak taşkın riski ve şiddeti azaltılabilir ifadesi kullanılmaktadır. Akarsu yatağında zaman zaman değişiklikler yapılsa da havzasında yağışlara bağlı olarak taşkınlar yine görülebilir. Yani taşkın risk bölgesi değişmez. Buna örnek olarak İngiltere'de önlem alınmasına rağmen şiddetli yağışlara bağlı olarak aynı bölgede taşkınlar yaşanmaya devam etmektedir. Sonuç olarak topografya haritalarında taşkına uğrayan alanların değişmesi gözlenemez. Cevap C seçeneğidir.